İyi günler takipçilerim. Tarih bir Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe, saat şu an on üç. Güncel haberlere baktığımızda. Busenaz Sürmeneli, yaz olimpiyatlarında ringe çıkmaya hazır. Fındıktan bademe, kuru yemişler şeker hastalığına karşı kalkan oluyor. Tatilde alınan üç kilo, kısa sürede kabusa dönüştü. İstanbul'da Temmuz enflasyonu açıklandı. Hataylılar Gazze lideri Haniye için dua etti. yedi yaşındaki çocuk ailesinin katliamının tanığı oldu. Ünlü çift gizlice evlendi. Elazığ'da uyuşturucu operasyonunda yedi kişi gözaltına alındı. Göztepe'nin İsveçli orta sahası Lundqvist'e Göteborg'dan transfer teklifi. Çukurova'da yerli ve milli mısır çeşidi tarımcılarla buluştu. Süper Kupa'da Atilla Karaoğlan'ın düdüğü çalacak. Türkiye, Dominik Cumhuriyeti'ni üç bir yenerek Voleybol Dünya Şampiyonası çeyrek finaline yükseldi. Galatasaray, orta sahaya iki sürpriz takviye ile güçleniyor. Yusuf Dikeç'in sıra dışı atış stiliyle tüm dünya futbola odaklandı. Mourinho'nun transfer listesindeki bir numaralı isim ortaya çıktı. Galatasaray, McTominay için resmi teklifte bulundu. Okan Buruk'un prensi, yeni bir kulübe transfer oldu. Galatasaray, sağ bek transferinde beklenmedik bir hamleyle takımı güçlendirdi. Transfer haberi Fenerbahçe'den orta saha operasyonu. İşte sekiz numaraya gelecek yıldız transfer haberi Norwich City'den Galatasaray'a Gabriel Sara. Yanıtı, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.